Aile, baklava, ayran.
Kurban Bayramı'nı tarif edebileceğim üç kelime. Ya- <laughs> Yağmur, kavurma, tatil.
Et, kan, tatil.
Sacrifice, community connection and gratitude.
Kurban Bayramı benim için kan, ter ve gözyaşı.
Et, köy ve trafik.
Kavurma, tatil, akrabalar.
Et, aile, tatil.
İbrahim aleyhisselam, sılat-ı rahim, mahabbe.
Paylaşmak, adanmak ve kardeşlik.
Kurban Bayramı denince kavuşma, kavurma ve Sıla-i Rahim aklıma geliyor. Bayramın sadece bizim için değil, bütün dünyadaki aileler, çocuklar, herkes için birliktelik, huzur ve en önemlisi e, sağlık getirmesini dilerim. Herkesin bayramını tebrik ediyorum.
Tüm Müslümanların Kurban Bayramı'nı tebrik eder. Kurban Bayramı'nın tüm insanlığa hayırlar, güzellikler ve iyilikler getirmesini temenni ederim. Kalın sağlıcakla.